Son günlerde en çok sebze, meyve ile ayçiçek yağı, tavuk, yumurta ve un gibi temel gıda ürünlerinde görülen fahiş fiyat artışı bakanlığı harekete geçirdi. Ticaret Bakanlığı seksen bir ilde market, pazar yeri, çarşı ve toptancı hallerinde fahiş fiyat artışlarına yönelik denetimler gerçekleştirirken son bir haftada bin altı yüz yetmiş dört işletme bazında yirmi iki bin beş yüz otuz beş ürün incelendi. Ticaret Bakanlığı'na iletilen vatandaş başvuruları ve resen yapılan çalışmalar neticesinde fiyat artışlarının tespiti amacıyla seksen bir ilde denetimler gerçekleştirildi. Denetleme sonucu elde edilen tespitler Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu tarafından değerlendirilecek ve firmaların savunmalarının alınmasının ardından haksız fiyat artışında bulunduğu tespit edilenler hakkında idari para cezası yaptırımı uygulanacak. Bu kapsamda yüz yirmi firmaya da üç milyon beş yüz doksan beş bin lira idari para cezası uygulandı. Fahiş fiyat artışlarıyla stokçuluk eylemlerinin yakından takibi amacıyla Ticaret Bakanlığı koordinasyonunda denetimler aralıksız devam edecek.